Ankara'daki Özel Harekat Merkezi'ne darbecilerin ikinci bombalı saldırısında şehit düşen yirmi beş yaşlarındaki ikizler Ahmet ve Mehmet Oruç'un babaları.
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanıma burada saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Adana'dan kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Ben on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde kahpe bir hain tarafınca Ankara Gölbaşı Özel Hareket Daire Başkanlığı'nda şehit edilen polis memurlar, memurları Ahmet ve Mehmet Oruç ikiz kardeşlerin babası Ali Oruç'um. Başta Sayın Cumhurbaşkanıma, Başbakanıma, tüm şehit ailelerine ve burada bulunan ve uzakta ve yakında bizleri izleyen, dinleyen tüm, hal-, tüm halkımıza, tüm halkımıza olmak üzere şu anda ülkemizin güvenliği için görev başında bulunan tüm askerlerimiz ile emniyet personelimize buradan kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde şehit olan ikiz evlatlarım Ahmet ve Mehmet yirmi dört Ağustos yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz doksan Cuma günü dünyaya geldi ve on beş Temmuz Cuma günü şehit olarak Allah'ın rahmetine kavuştular. Ve bu vatan için şehit olan bu iki evladımla gurur duyuyorum. Vatan bölünmez, şehitler ölmez, vatan bölünmez. Evlatlarım olan Ahmet benim sağ gözüm, Mehmet'im ise sol gözümdü. Mevlam onların şehit olmaları nedeniyle bana sabır vermektedir. Mekanları cennet olsun ve onların şefaatinde bizleri de nail eylesin inşallah. Her ne kadar acı bir olay olsa da Mevlam bana ve aileme bu şehitlik mertebesini layık görmüş diye düşünüyorum. Allah her aile içinde şehitlik mertebesi olan böyle bir olayı herkese nasip etmez diyerek teselli oluyorum.
İkiz evlatlarım Ahmet ve Mehmet'in şehit olduğu günden bugüne kadar beni ve ailemi yalnız bırakmayan, her konuda destek olan başta değerli Adana Valimiz Mahmut Demirtaş ve evime kadar gelerek başsağlığı ziyaretinde bulunan bakan ve milletvekillerimiz ile diğer görevli ve halkımıza sonsuz saygılarımı sunuyorum. Allah herkesten razı olsun diyorum. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet ve ailelerine başsağlığı diliyorum. Burada bu kıymetli zamanınızı bana ayırdığınız için hepinize bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Her şey vatan için, her şey bayrak için, her şey devlet için, her şey millet için ve her zaman bu vatan için şehit olmaya hazırız. Allah hepimize yar ve yardımcı olsun. Evlatlarım için yazdığım şiir okuyacağım. on beş Temmuz gecesi bir darbe oldu. O hain kahpe pilot sizi de vurdu, yaktı Ankara'yı da, vatanı da yurdu. Ahmet'im Mehmet'im, Ahmet'im Mehmet'im, canlarım benim. Acı haberi verdi emniyet. Ahmet ile Mehmet şehit oldu diye evimizde yaşandı, koptu kıyamet. Ahmet'im Mehmet'im, canım benim. Adana Ankara Gölbaşı yolu, kursa gelip giderdiz bu, bu uzun yolu. Sonunda oldu size şehit yolu. Ahmet'im Mehmet'im, canım benim. Şehitlerimiz bir Ahmet'ti, biri Mehmet. Her ikimiz de Mevlam eylesin rahmet. İnşallah mekanınız olmuştur cennet. Ahmet'im benim, Mehmet'im benim, canlarım. Kapalı kaldı o güzel evleriniz. Kapalı kaldı o güzel evleriniz. Yollara bakıyor o genç eşleriniz. Cennettir inşallah o mekanınız. Ahmet'im benim, Mehmet'im, canlarım benim. Sizsiz geçmiyor günler, aylarımız. Yollara bakar oldu ana baba ve eşleriniz. Neden gelmiyorsunuz? İkinizden biriniz. Özür diliyorum, kusura bakma.
Ne oldu size, ne oldu size? Nazar mı değdi her ikinize? Ateş düşürdünüz evlerimize. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim. Anneniz ağlıyor kuzularım diye, babanız ağlıyor yavrularım diye. Doymadılar ki her ikinize Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim. Size rüyalarda hep görür olduk. Ağlaya ağlaya sorar sol, sarardık solduk. Kendimizi ve sizi mezarlıkta bulduk. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim. Ali Hocalı köyü mezarlık yolu, sizin için yapıldığı bu toprak yolu, mezarınızın başında insanlar dolu dolu. Ahmet'im, Mehmet'im, canlarım benim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.